Çok çirkin bu da.
Ne yapıyor ki o?
Yavaş.
Şu vergi dairesinin altında bir yerde yeni bir bina var. Orada bir de büro açmış. Yazmış oraya, evet.
Yeni mi açtı?
Kim o, öğretmen mi?
Değil ya.
Tiyatrocu.
Amatör tiyatrocu bir arkadaş ya.
Bundan öteki büyük roldeki oyuncuları kadrodur.
Baklava isteyen varsa daha verebilirim vallahi bir hepsi.
Ekip olarak gelmişlerdir.
Yenmiyor diye. Teyze vereyim sen. Sen hepsini yemedin mi?
Vermedin bana, nasıl yiyeyim?
Ama var burada arttı, eksik verdim.
Şaka şaka.
Tepsiden ye sen.
Hanife Hanım.
Değişik şeyler yapıyor bak.
Bayramda tatil mi müteahhit?
He?
Çalışmadılar.
Tatil, işçiler de tatildeydi.
Ne zaman bitecek?
Yarın adı balık tutmaya gidelim. Hep beraber.
Bilmiyorum. Bak Üzeyir. Eşine bak, eşine keşfet kardeşim.
Bir bakıyorum ben Sinan yok, arıyorlar Ayşe.
Ne keşfedeceğim ben, kaç yıldır evliyim.
Nerede yok Sinan yok. Balkona bir çık dedim.
Nerede Nerede
Nasıl da lazım yok adam. Ne girmiş oraya?
Gideriz ilerlere bir yerlere, olta takımı.
Onları izliyor öyle.
Ne, pikniğe mi gideceğiz?
Vallahi.
Yani hiç sevmem denize takılacak.
Bak şimdi bu görüntüyü alıyor, konuşmaları da alıyor ayrıca.
Burada mı?
Benim mi Kenan?
Bizden insin diye aradıydık.
Teyze bize de bekleriz. Hadi iyi geceler.
Ha, Ayşeler gidiyor.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi bir daha geldiğinde bekleriz inşallah.
Bir daha geldiğinde geliriz.
Hadi bekleriz.
Sağ olun. Tamam hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler, iyi geceler sana abi.
Hadi teşekkür ederim.
Güle güle.
Gene gelin, iyi bayramlar.
Hadi günüme gel.
Peki ayrıca bir gün.
Ayşe telefonunu aldın mı?
Ha, al Üzeyir.
Günde gidiyor musun?
Gününde ben nöbetçi olacağım.
Ona göre ayarla. Pazar günü yapıverim. Cumartesi yapmam, pazar yaparım. Sen gününü öğren.
Değil, ondan önceki, ondan sonraki cumartesi nöbetçiyim ben.
Pazar yapıverim canım.
Buradan görünmüyor.
Şunu açayım ben. Dur.
Ay anneciğim.